Evet, merhabalar arkadaşlar. Fotosentez konusunda kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son arkadaşlar size yaprağın enine kesitini, kloroplastın yapısını ve klorofilin yapısından bahsetmiştik. Görünür ışık dediğimiz üç yüz seksen ile yedi yüz elli nanometre dalga boylu olan ışığı göstermiştik. Sadece görünür, görünür ışıkta fotosentezin gerçekleştiğini söylemiştik. Onun dışında ökaryotlarda fotosentezin kloroplast denilen organelde gerçekleştiğini söyledik. Kloroplast çift zarlı bir organeldi. Kendisine ait D N A, R N A, ribozomu vardı. Kendisini eşleyebilir. Bu yüzden ne yapabilir? Kendi protein ve enzimlerini sentezleyebiliyordu. Sıvısına ne demiştik sıvısına? Kloroplast sıvısı?
Stroma.
Stroma. Stoma değil işte. Stroma adını vermiştik. Stroma adını vermiştik. Stromada D N A, R N A ve ribozomlar arkadaşlar stroma denilen sıvının içerisinde bulunuyordu. Unutmayın. Işıktan bağımsız devre reaksiyonları stromadan meydana geliyordu. Peki madeni para gibi. Peki kloroplastta arkadaşlar madeni para gibi olan yapılar vardı. Madeni para gibi olan her bir yapıya tilakoid üst üste dizilmesiyle oluşan granum yapısı adını vermiştik.
Granum.
Işıklı devre reaksiyonları burada gerçekleşiyordu. Peki klorofil organik miydi, inorganik miydi?
Organik.
Organik.
Klorofil organik midir, inorganik midir?
Organiktir.
Organiktir. Yapısında neler vardı? Karbon, hidrojen, oksijen, azot ve magnezyum bulunuyordu. Yeşil rengini veren hangisiydi?
Magnezyum.
Magnezyum, güzel. Peki yapısında olmadığı halde sentezi için gerekli olan?
Demir.
Demir, aferin lan. Güzel. yirmi çeşit klorofil vardı ama en çok kullanılan hangisiydi? Klorofil A ve klorofil B en çok kullanılan türleri idi. Ondan sonra başka dedik? Görünür ışıktan bahsettik. yedi yüz elli şey üç yüz elli üç yüz seksen ile yedi yüz elli nanometre dalga boylu ışıklara biz görünür ışık dedik. Bunun dışındaki ışıkları gözle göremezsiniz. Çıplak gözle göremezsiniz. Mesela kızılötesi ışınlar, mor ötesi ışınlar, radyo dalgaları vesaireler arkadaşlar, ultraviyole ışınlar, bunlar gözle göremediğimiz ışınlardır. Bu ışınlarda fotosentez olmaz. Fotosentez sadece görünür denilen ışıkta gerçekleşir. Görünür ışık da beyaz ışık olarak ifade ediyorduk ama içerisinde altı tane farklı dalga boylarında ışık vardı. Bunlardan kutu sayamam şeklinde ezberlemiş idik. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, ma mor, e, mavi, mor şeklinde söylemiş idik. Kısa dalga boylu olanlar mor idi arkadaşlar. Kırmızıya doğru gelindikçe uz-, dalga boyu uzuyordu. Enerjisi yine kısa dalga boylu olanların enerjisi daha fazlaydı. Uzun dalga boylulara geldikçe enerjisi düşüyor idi. Ee, en fazla fotosentez hangilerinde gerçekleşiyordu?
Kısa dalgalı.
Hangileri işte?
Mor.
Mor, Mavi, sonra kırmızıya geçiyorduk arkadaşlar.
Kırmızı.
Kırmızı oluyordu.
En az Sarı.
En az hangisi?
Yeşil.
Yeşil. Neden yeşil?
Yeşil.
Kendi rengi.
Kendi öz rengi olduğu için ne yapıyor? Büyük kısmını geri yansıtmış oluyor.
Yansıtıyor.
Sevgili arkadaşlar, <clears throat> şimdi Engelman denilen bir bilim insanının yapmış olduğu bir deney var. Az önce dediniz ya, en fazla fotosentez olayı mor, mavi, kırmızıda gerçekleşir. İşte bunu kanıtlayan kişidir Engelman dediğimiz adam arkadaşlar. Engelman deneyi. Engelman deneyi şu şekilde gerçekleşiyor. Engelman ipliksi alg ile ipliksi alg ile aerob bakterileri kullanıyor. Aerob bakteriler dediğimiz arkadaşlar, aerob oksijenli solunum yapan demektir. O ikili solunumun diğer ismi budur arkadaşlar. Aerob, tamam mı? Oksijenli solunum yapan bakteriler ile ipliksi algi kullanıyor. E şimdi ipliksi alg ne yapacaktır? Fotosentez yapacaktır. Fotosentez sırasında karbondioksit artı suyu alacak, besin artı neye dönüştürecektir? Oksijene dönüştürecektir. Bu fotosentezin tepkimesiydi. Peki aerob bakteriler ne yapacak? Bunlar arkadaşlar oksijenli solunum yapacak. Oksijenli solunum yapacak. Yani solunum yapar iken ortamdaki oksijeni kullanacaktır. Ortamdaki oksijeni kullanacaktır. O da şu şekilde olacak. Besin artı O iki, karbondioksit artı suya dönüştürmüş olacak. Bakın ortamda neyi kullanması lazım? Oksijen kullanması gerekiyor. Bu şekilde bir deney hazırlıyor. Kim? Engelman dediğimiz arkadaş. Arkadaşlar şunlar ipliksi alg. İpliksi alg. Bunlar fotosentez yapacaktır. Arkadaşlar Engelman ipliksi algin olduğu ortama mor, mavi, yeşil, sarı, turuncu ve kırmızı ışıkları veriyor. Yani farklı dalga boylarındaki ışıkları bu ipliksi algin olduğu ortama veriyor. Daha sonra arkadaşlar bakterilerin nerede yoğunlaştığına bakıyor. Şimdi bakterinin neye ihtiyacı var? Oksijene ihtiyacı var. Bu oksijeni kim üretecek? Alg üretecek arkadaşlar. Dolayısıyla nerede yoğunlaşırsa orada oksijen daha fazladır. Demek ki orada fotosentez daha fazla olduğunu gösterir. Arkadaşlar burada bakterilerin en yoğun olarak bulunduğu yer arkadaşlar Mor, mavi ışıkların olduğu yerde bir de kırmızı ışığın olduğu bölümde yoğunlaştığını tespit ediyor. En az ise arkadaşlar, en az ise yeşil ışığın olduğu bölgede toplanmış olacaktır. Bu da az önce söylediğimiz olayı kanıtlıyor. Fotosentez en fazla mor, mavi, kırmızı, daha sonra turuncu, sarı, en az yeşilde olmuş olacaktır. Yeşilde çok az bakteri toplanıyor. Bunun sebebi buradaki O iki oranının az olmasıdır. O iki oranı az olduğu için bakteri sayısı da burada az olmuş olacaktır diyoruz. İşte buna biz Engelman deneyi adını veriyoruz. Sınavlarda da mutlaka karşınıza <clears throat> gelecektir. Galvanometre dediğimiz bir ölçü aracı var arkadaşlar. Galvanometre. Galvanometre arkadaşlar ışığın enerjisini ölçen araçtır. Buna biz galvanometre adını veriyoruz. Yine bir beyaz ışık oluşturuyorlar arkadaşlar. Beyaz ışığı prizmadan geçiriyorlar. Prizmanın hemen arkasına arkadaşlar bir tane tüp yerleştiriyorlar. Bu tüpün içerisinde arkadaşlar klorofil çözeltisi var. Bunun içerisinde arkadaşlar klorofil çözeltisi var. Daha sonra bu klorofil çözeltisini bir galvanometre denilen araca bağlamış oluyorlar arkadaşlar. Evet. Şu arkadaşlar galvanometre, şu klorofil, klorofil çözeltisi, şu beyaz ışık, şu da prizma. Beyaz ışığı alıyorlar arkadaşlar, prizmadan geçiriyorlar. Daha sonra da neyin üzerine düşürecekler? Klorofil çözeltisinin olduğu yere düşürüyorlar. Daha sonra da galvanometrede ölçülen değere bakıyorlar. Eğer, eğer galvanometrede, galvanometre de ölçülen değer yüksek ise yüksek ise, o zaman şu yorumu yapacaksınız arkadaşlar. Demek ki gelen ışının büyük bir kısmı klorofil çözeltisi tarafından geri yansıtılmış. Bak, geri yansıtılmış. Fotosentez en az olmuş demektir. O zaman bu ışık hangisidir? Yeşil ışıktır arkadaşlar. Eğer galvanometrede ölçülen değer yüksek ise arkadaşlar, o zaman gelen ışının büyük bir kısmı büyük bir kısmı geri yansıtılmıştır. Bu yeşil ışık olabilir. Yeşil ışıkta da arkadaşlar fotosentez fotosentez az olmuştur. Ya da fotosentez az olmuştur. Az olmuştur diyoruz. Tamam mı? Tekrar söylüyorum. Eğer galvanometrede ölçülen değer yüksek ise demek ki gelen ışının büyük bir kısmı klorofil çözeltisi tarafından geri yansıtılmış. Geri yansıtıldığından dolayı arkadaşlar, geri yansıtıldığından dolayı bu ışık muhtemelen yeşil ışıktır. Yeşil ışıkta da zaten fotosentez en düşük şeklinde gerçekleşiyor idi. E peki şöyle olursa, galvanometrede ölçülen değer düşük, yüksek, e, düşük olursa,
Mor, mavi.
galvanometrede ölçülen değer düşük ise, demek ki gelen ışının büyük bir kısmı arkadaşlar, çok büyük bir miktarı klorofil çözeltisi tarafından absorbe edilmiştir. Soğurulmuştur, yani emilmiştir. Yani fotosenteze dönüştürülmüştür. E, en fazla fotosentezin en fazla gerçekleştiği ışınlar hangileriydi? Mor, mavi ya da kırmızı ışık. Demek ki bu ışıklar ya mor, mavi ışıktır ya da kırmızı ışıklardan bir tanesidir diyoruz. O zaman diyeceğiz ki ışığın büyük bir bölümü geri şey emilmiştir, absorbe edilmiştir. Absorbe edilmiş edilmiştir. Fotosentez fazlaca olmuştur. Fotosentez hızı fazladır. Daha sonra arkadaşlar bu ışık bu ışık mor, mavi veya veya kırmızı ışıktır diyebilirsiniz. Kırmızı ışık ışıktır diye yorum yapmış olacağız. Tamam mı? Tekrar söylüyoruz. Engelman deneyini söyledik arkadaşlar. Engelman bir deney düzeneği hazırlıyor. Bu deney düzeneğinde ipliksi alg ile oksijenli solunum yapan bakterileri kullanıyor.
Ve farklı dalga boylarındaki görünür ışıkları ipliksi algin olduğu ortama e, e, koyuyor. Daha sonra arkadaşlar bakterilerin nerede yoğunlaştığına bakıyor. Bakteri oksijen ihtiyacı fazla olan, oksijen ihtiyacı olan bir bakteri. Dolayısıyla nerede yoğunlaştıysa orada fotosentez daha fazla olmuş demektir. Bakıyor ki mor, mavi ve kırmızı ışıklarda fotosentezin, yani bakterilerin daha fazla yoğunlaştığını tespit ediyor. O zaman diyor ki bu ışıklarda fotosentez daha fazla olacaktır. Çünkü ortamdaki oksijen daha fazla olacak. Yeşil ışıkta ise bakterilerin toplanmasına bakıyor. Çok daha az gerçekleşmiş. O zaman diyor ki e, bitki yeşil renkli olduğundan dolayı yeşil ışığın büyük bir kısmı geri yansıtılıyor ve burada fotosentez oranı diğerlerine göre daha düşük olmuş olacaktır. Galvanometrede ise arkadaşlar gelen ışığın enerjisini ölçüyoruz. Eğer galvanometrede ölçülen değer yüksek ise o zaman diyoruz ki bu ışık e, klorofil çözeltisi tarafından geri yansıtılmış, yani absorbe edilmemiş olan bir ışıktır. E, fotosentez hızı düşüktür. Bu ışık muhtemelen yeşil ışık olacaktır diyoruz. Eğer galvanometrede ölçülen değer düşük ise o zaman gelen ışının büyük bir kısmı klorofil çözeltisi tarafından absorbe edilmiştir. Yani soğurulmuştur diyoruz. Fotosentez hızı yüksektir. Dolayısıyla bu ışıklar ya mor, mavi ya da kırmızı ışıklar olacaktır diyoruz. Tamam. Evet, şimdi sevgili arkadaşlar fotosistem denilen bir yapıdan bahsedeceğiz. Geçmiş yıllarda iki bin on sekiz yanlış hatırlamıyorsam fotosistemle ilgili de bir soru çıktı. Ö S Y M tarafından soruldu. Bu yüzden bilmeniz gerekiyor. Fot-, fotosistem şu arkadaşlar. Işığı absorbe eden, absorbe etmek soğurmak, almak, emmek anlamına gelir arkadaşlar. Absorbe eden özel sistemdir. Özel sistemdir. Bu sisteme biz fotosistem diyoruz. Bak buraya. Bir fotosistemin yapısına baktığınızda arkadaşlar, bir fotosistemin yapısına baktığınızda fotosistem iki şeyden oluşur. Bir, tepkime merkezi, tepkime merkezi ve bir de arkadaşlar anten kompleksinden oluşur. Tekrar söylüyorum. Arkadaşlar fotosistem dediğimiz şey tepkime merkezi ve anten kompleksi dediğimiz yapılardan oluşmaktadır. Peki tepkime merkezinde neler vardır? Tepkime merkezinde neler bulunmaktadır? Arkadaşlar tepkime merkezinde demiştim ya size en fazla kullanılan e, klorofil çeşidi klorofil A'dır. İşte o bulunuyor. Klorofil, klorofil A ile ilk elektron alıcısı, ilk elektron yakalayıcısı bulunur.
Tepkime merkezinde klorofil A ile ilk elektron alıcısı. Bunun bir ismi yok. Sadece bu. Bu şekilde söyleniyor. İlk elektron alıcısı molekül bulunmaktadır diyoruz. Peki anten kompleksinde neler vardır? Anten kompleksinde neler vardır? Anten kompleksinde de arkadaşlar dedik ya yirmi çeşit klorofil var. En fazla kullanılanı klorofil A ve B'dir dedik. Klorofil A dışındaki diğer klorofil çeşitleri var. Klorofil A dışındaki diğer klorofil çeşitleri ile karotenoidler vardır. Karotenoidler var. İşte bunu sorduk. Karotenoidlerin görevlerini sordu Ö S Y M. Karotenoidlerin görevini sorduk. Karotenoidler ne işe yarıyor? Arkadaşlar, karotenoidlerin iki tane önemli işlevi vardır. Karotenoidlerin iki tane önemli işlevi vardır. Birinci görevini söylüyorum. Her, yani daha doğrusu farklı farklı dalga boylarındaki farklı dalga boylarındaki ışıktan, ışıklardan fotosentez yapılmasını sağlıyor. Farklı dalga boylarındaki ışıklardan da fotosentez yapılmasını sağlıyor. İki, bazen çok yüksek şiddette ışık gelebiliyor bitkiye. Bu da bitkiye zarar verir. Kloroplasta zarar verir. İşte bunu önlemek için karotenoidler var. Işığı dağıtıyor. Işığı dağıtarak bitkinin zarar görmesini engellemiş olacaktır. Yüksek şiddetteki yüksek şiddetteki ışığı dağıtarak bitkinin zarar görmesini önlüyor. Zarar görmesini önlüyor. Bu ikisini de sordu arkadaşlar. üç madde sormuştu. Yukarıda verilenlerden hangileri karotenoidlerin görevleri arasındadır denilmişti. İkisi de vardı. Tamam. Bir, farklı dalga boylarındaki ışıklardan fotosentez yapılmasını sağlar. İki, bazen çok yüksek şiddette ışık gelebiliyor ve bu yüksek şiddetteki ışık kloroplasta, klorofile zarar verebilir. İşte ne yapıyor karotenoidler? Işığı dağıtarak arkadaşlar bitkinin zarar görmesini engelliyor. Aslında karotenoidleri biliyorsunuz. Siz kromoplasttan biliyorsunuz. Renkleri sağlıyor arkadaşlar. Turuncu, kırmızı, sarı renklerini oluşturuyor. Bu karotenoidlerin görevi budur aslında. Diğer görevi. Kırmızı, sarı, turuncu renkleri oluşturur.
Tamam mı? Bu renkleri oluşturur. Bunu nerede görmüştünüz? Siz kromoplastta görmüştünüz. Kromoplast denilen yapıda görmüştünüz. Peki. Şimdi bununla ilgili soru geldi. Buna bir işaret koymanız gerekiyor. Deftere yazdığınızda arkadaşlar mutlaka bir işaret koyup karotenoidlere Ö S Y M tekrar aynı soru tipini sorabilir. Şöyle göreceksiniz. Size şöyle göstereceğiz. Şöyle bir yuvarlak göreceksiniz. Bu tepkime merkezinde bulunan klorofil A'dır. Şurada da ilk elektron alıcısını göreceksiniz. Klorofil A ile ilk elektron alıcısı neyi oluşturuyormuş? Tepkime merkezini oluşturuyor. Bir de şöyle anten gibi arkadaşlar, çanak uydu gibi şöyle etrafında bir yapı göreceksiniz. Bu mavi olarak çizdiğimizde arkadaşlar anten kompleksidir. Anten kompleksi olacaktır. Anten kompleksinde ne var? Klorofil A dışındaki diğer klorofil çeşitleri ve bir de karotenoid dediğimiz yapılar bulunur. Şu mavi olarak çizdiğimiz anten kompleksidir. Klorofil A ve ilk elektron alıcısı ise arkadaşlar tepkime merkezini oluşturacaktır. Bu şekli daha sonra göreceksiniz. Gelelim fotosentez tepkimelerine. Dedik ki fotosentez tepkimeleri iki aşamada gerçekleşir. Fotosentez tepkimeleri iki aşamada gerçekleşir. Birincisi arkadaşlar ışıklı devre reaksiyonlarıdır. Işıklı devre reaksiyonları. Işıklı devre reaksiyonları ışığın kullanıldığı reaksiyonlardır. O yüzden ışıklı devre reaksiyonları diyoruz. Doğrudan ışık kullanılır. Yani bu evrenin başlayabilmesi için ışığa ihtiyacım vardır. İki, ışıktan bağımsız devre reaksiyonları. Arkadaşlar bakın burada da ışık kullanılmamaktadır. Burada ışık kullanılmamaktadır. O yüzden ışıktan bağımsız devre reaksiyonları diyoruz. Yalnız dikkat! Sakın ha bunun gece gerçekleştiğini düşünmeyin. İki evre birbirine bağımlıdır. İki evre de aydınlık ortamda gerçekleşir. İki evre birbirine bağımlıdır. İki evre de aydınlık ortamda gerçekleşir. Sadece ne olmuyor arkadaşlar? Birisinde ışık kullanıyorsun, diğerinde kullanmıyorsun. Farkı bu. Tamam mı? Tekrar söylüyorum. İki reaksiyon da aydınlık ortamda gerçekleşir. Yani güneş ışığı var iken gerçekleşir. Yani sabah altıdan akşam altıya kadar gerçekleşir. Birisinde doğrudan ışık kullanılıyor, diğerinde ise ışık kullanılmıyor. Bu iki reaksiyon birbirine bağımlıdır. Yani bu olmazsa bu olmaz. İki olmazsa bir de olmaz. İki evre birbirine nedir? Bağımlı reaksiyonlardır. Bu yüzden ikisi de aydınlık ortamda gerçekleşir diyoruz. Şundan dolayı söylüyorum. Çünkü ışıktan bağımsız reaksiyonlarına Calvin döngüsü, Calvin döngüsü, karanlık devre reaksiyonları da denilebiliyor. Karanlık dediğimize bakmayın. Işık kullanılmadığı için bu şekilde ifade ediliyor. Ama aydınlık ortamda gerçekleşir. Ya da C O iki özümlemesi ya da C O iki tutma evresi şeklinde sınavlarda farklı isimlerle de karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Tamam mı? İki tane evremiz var. İki evre de birbirine bağlı. İkisi de aydınlık ortamda, yani gündüz gerçekleşir. Birisinde doğrudan ışığı kullanırsınız. Diğerinde ise ışık kullanmıyorsunuz. Işıktan bağımsız tepkime olmuş olacaktır. Onu da şu şekilde vereceğiz. Sınavlarda mutlaka karşınıza gelecektir. Denemelerde bunu çok kullanırlar arkadaşlar. Şu anda çizdiğim şekli denemeler çok kullanır. İki aşamadan oluşur dedik. Birinci aşama, ikinci aşama. Birinci aşama arkadaşlar ışıklı devre reaksiyonlarıdır. Işıklı devre reaksiyonlarıdır. İkinci evremiz ise arkadaşlar ışıktan bağımsız, ışıktan bağımsız devre reaksiyonları. Daha önce kloroplast yapısından bahsederken ışıklı devre reaksiyonları nerede, ışıktan bağımsız devre reaksiyonları nerede gerçekleşir bunları söylemiştik. Işıklı devre reaksiyonları arkadaşlar granumda gerçekleşir iken ışıktan bağımsız devre reaksiyonları arkadaşlar stromada gerçekleşir. Gerçekleşme yerleri de önemli. Tamam mı? Işıklı devre reaksiyonlarında neyi kullanacaksınız?
Işığı.
Işığı kullanacaksınız. Zaten bu yüzden ışıklı devre reaksiyonları denir. Işıklı devre reaksiyonlarında su, su, H iki O ışıkla parçalanır. Suyun ışıkla parçalanmasına biz fotoliz diyoruz. Suyun ışıkla parçalanması fotoliz. H iki O'nun ışık ile parçalanmasıdır. Buna biz fotoliz diyoruz. Fotoliz sonucunda suda bulunan oksijen atmosfere verilir. Peki, suda bulunan oksijen atmosfere verilir. Işıklı devre reaksiyonlarında su girer, oksijen çıkar, unutmayın. Bu esnada A T P ve N A D P H iki üretilir.
A T P ve N A D P H iki üretilir. A T P'yi neyi kullanarak ürettim? Işığı kullanarak ürettim. Işık kullanılarak A T P üretilmesine biz fotofosforilasyon demiştik. Hatırlayınız. Işığı kullanarak A T P sentezledim. Bu yüzden buradaki A T P'ler fotofosforilasyon A T P'leridir. Yani ışık kullanılarak sentezlenen A T P'lerdir. Buradaki N A D P H ikiyi bilmek zorundasınız. Arkadaşlar N A D P hidrojen ve elektron taşıyan elektron taşıyan bir koenzimdir. Fotosentezdeki hidrojen ve elektron taşıyan koenzimimiz N A D P'dir. N A D P hidrojen ve elektronu yakalayarak N A D P H ikiye indirgenmiş olacaktır diyoruz. Daha sonra üretilen A T P'ler, bak tekrar söylüyorum. Üretilen A T P'ler ve üretilen N A D P H ikiler arkadaşlar ışıktan bağımsız tepkimeye gönderir. İşte bu yüzden zaten birbirine bağlı. Bak bunun devam edebilmesi için şundan A T P ve N A D P H iki gelmesi gerekiyor. Bu yüzden iki reaksiyon birbirine bağlıdır. Işıktan bağımsız devre reaksiyonlarına aynı zamanda karbondioksit tutma evresi ya da karbondioksit özümlemesi diyorduk. O zaman burada atmosferde ne yakalanacak? Karbondioksit yakalanacak. Karbondioksitin yakalanmasıyla birlikte glikoz ya da besin üretilmiş olacaktır diyoruz. Formülümüz neydi? Arkadaşlar karbondioksit ve su kullanılarak ışık ve klorofil yardımıyla besin ve oksijen üretilmesidir. Bu esnada ışıktan bağımsız tepkimelerde arkadaşlar, ışıktan bağımsız tepkimelerde A T P ve N A D P H iki harcanır. Burada harcanıyor. Ve geri olarak ne gönderiyor? Arkadaşlar ışıktan bağımsız devreden ışıklı evreye A D P ve N A D P geri dönmüş olacaktır diyoruz. Tamam mı? Önemlidir arkadaşlar bizim için, sınavlarda mutlaka karşımıza gelecektir. Ne nereye gidiyor, nereden ne geliyor bunu bilmek zorundasınız. Tekrar söylemiş olacağız.